Fityemek'ten merhaba arkadaşlar, ben Emre. Şimdi yine çok pratik ve çok lezzetli bir tarif vereceğim size. Hemen bunu iki dakika içerisinde hazırlayıp tüketebileceksiniz. Düşük kalorili ve bol proteinli hindi füme dürüm tarifi vereceğim şimdi size. Hemen başlayalım. Dürümüm için ben tortilla ekmeği kullanıyorum. Bunun yerine tam tahıllı e, lavaş ekmeği de kullanabilirsiniz. Tabanım bu olacak. Ekmeğimin üzerine ben biraz domatesli makarna sosu süreceğim. Bunun yerine salça da kullanabilirsiniz. Bu aşamada dileyen arkadaşlar acı sos da ekleyebilirler dürüme. Bunun üzerine hindi fümemi koyacağım. Ee, bunu marketlerde ve paket halinde satılıyor. Direkt alıp hemen yemeğe hazırdır bunlar. yüz gram hindi fümemi bunun içine serpiştireceğim şimdi. Ve bir de hardal ekliyorum hindi fümemin üzerine. Bunun üzerine birazcık da sarımsak tozu ekliyorum. Ve şimdi dürümümü kapatıyorum. Hindi füme dürümümüz hazır. Şimdi sizin için bunun bir tadına bakacağım. Tadı gerçekten çok güzel. En sevdiğim tariflerden biri diyebilirim buna. Yapan arkadaşlardan video veya tarif hakkındaki yorumlarını bekliyorum. Burada direkt videonun altında yorum bırakabilirsiniz veya Facebook sayfamıza yaptığınız tarifin fotoğrafını paylaşabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız, kanala abone olursanız beni de mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.